Asgari ücret için. Şimdi şöyle bir mantık konuşuluyor daha çok piyasalarda. Şimdi 2024 yılının da ilk 6 aylık kısa vadeli, orta vadeli programda açıklandı ya enflasyon hedefleri.
Orta vadeli.
2024'ün ilk 6 ayında da %30 civarı bir enflasyon hedefi konulmuştu biliyorsunuz. Şimdi 2023'ün ve de 2024'ün ilk 6 ayını topladığınızda %90, 80-90'lara varan ortalama bir artış görünüyor aslında. Böyle bir politika izlenebilir deniliyor. Yani ikinci altı öngörülen 6 aylık enflasyon oranını da asgari ücretlere ekleyerek tek bir zam yapılacağı söyleniyor. Tabii bu zammın emekliler açısından bağlantısı da ne olur deyip size pas atayım.
Şimdi emekli sandığı SSK ve Bağkurlar, yani emeklilere yapılacak enflasyon farkı artı zam farklı, asgari ücret tamamen farklı bir konudur. Asgari ücret enflasyona göre belirlenmiyor. Asgari ücret tabii ki enflasyon da baz alınarak Asgari Ücret Tespit Komisyonu işçi, işveren ve hükümet yetkilileri bir araya gelerek asgari ücreti belirliyor. Asgari ücreti her zaman memurlara, emeklilere verilen artıştan daha fazla bir artış yapıldı. Çünkü bunu devlet karşılamıyor. Bunu özel sektör karşılıyor. Bu nedenle de devletin de işine geliyor. Sigorta prim oranlarını da aynı oranda arttırıp gelirini arttırıyor. Hep bunu söylüyorum. Asgari ücrete %50 civarında bir artış yapılabilir. Asgari ücret diyelim ki şöyle söylediler Şebnem Hanım. %38 enflasyon çıktı. %38 enflasyona göre biz asgari ücreti arttıracağız derlerse 11.402 lira olan asgari ücret 15.750 lira olabilir. Çıkıp şunu söyleyebilirler. Asgari ücrete enflasyon oranında zam yapma kararı aldık. %38. Bununla beraber de asgari ücret 15.750 lira. Bu sefer de Bülent Bey'in dediği ortaya çıkıyor. Siz bu enflasyon farkını veriyorsunuz ama Temmuz'da zam yapmayacaksınız. Öyleyse Temmuz'da zam yapmayıp sadece geçen yılın enflasyon farkını verip daha sonra 2024'te hiç zam yapmazsanız öyleyse bu kişiler perişan olur, ücretliler.
Şimdi Bülent Bey'in söylediği şu, orta vadeli programa göre ve hedeflenen enflasyona göre bir sonraki 6 ayın da bir ortalamasını alıp
Evet, onu söylemeye çalışıyorum ben de. İşte onu da yapabilirler ama ben onu yapacaklarını zannetmiyorum. Bu sefer onu da yaparlarsa asgari ücreti 25 bin liraya falan çıkarmaları gerekiyor.
Evet, keşke. <laughs> Yani yapmazlar, doğru.
Onu da yapmazlar. Şimdi bakın, asgari ücretin ben %50'ler civarında artacağını düşünüyorum. SSK ve Bağkur emeklilerinin aylıklarında %38.
4C devlet memurları farklıdır. Onlar da yine %38 ise enflasyon farkı %38 alırlar. Buna istinaden geçen yıl aldıkları toplu sözleşmeden peşin olarak aldıkları %6 çıkartılıp %15 eklenir, %46, %47'ye gelir.
Hı.
Yaklaşık %46-47 civarında da emekli sandığı memurlarının aylıkları artacak. Hepsini tek tek ele almamız gerekiyor. Bu durumda da mesela Temmuz ayında 19.77 enflasyon çıkmıştı. Temmuz ayında 19.77. Ama ne kadar artış yaptılar? SSK'lılara %25, Bağkurlara %25. Devlet memurlarına da 17.55 vermesi gerekiyordu. Memurlara da %25 verildi.
Evet.
Ama devlet memuru emeklilerine, devlet memurlarına ise 17.55 %25'e tamamlanmadı. Ayrıca 8.077 lira seyyanen artış yapıldı. Bakın şimdi ben de anlatırken karıştırmamak için böyle yavaş yavaş anlatıyorum.
Hı.
Çok karışık bir durum. Çok karışık bir durum.
Ya neden?
Şöyle diyebilirler şimdi. Evet, SSK'lılar ve Bağkurlar %38 ama biz %12'de bir enflasyon farkı veriyoruz. %50'ye tamamlıyoruz. Devlet memurlarının ve devlet memuru emeklilerinin %46 ya da %47, 3-4 puan da onlara refah payı veriyoruz. Orada %50'ye tamamlıyoruz. Asgari ücreti de %50 yapıyoruz. Herkesin eşit %50 şeklinde de diyebilirler. Onu bilmiyoruz.
Hı.
Ama neyi biliyoruz? Bakın ben şu anda şunu biliyorum. Asgari ücretin ne kadar olacağını bilmiyorum. Ama şu anda SSK, Bağkur, emekli sandığı ve memurların ne kadar enflasyon farkı alacaklarını biliyorum.
Evet.
Aralık ayının enflasyonu açıklanmamasına rağmen artık biliyoruz. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarında şunu görüyoruz. %3, %3,5 arası da Aralık ayında bir enflasyon açıklayacaklar. Diyelim ki Aralık ayında enflasyon %8 mi? ENAG %8 açıkladı. Ticaret odaları %8, %7 açıkladı. TÜİK %3 açıklayacak. %3, 3,5.
<chuckles> Bu nasıl olabilir ya? Yani gerçek enflasyonu ya Türkiye <unintelligible>
Bakın bu yayınları biz bugün biz Kasım ayının enflasyonu açıklandı değil mi? Bakın biz bugün Kasım ayının enflasyonu konuşuyoruz.
Evet.
Ama ben Aralık ayını da söylüyorum. Bugün 4 Aralık 2023.
Evet. Yok.
Biz 4 Aralık 2023'teki bu yayınımızı, bu bölümünü alıp 3 Ocak 2024'te yayınlayabiliriz.
Evet. O
%3, 3,5 arasında bir enflasyon farkı verilecek.
Evet, yani ne kadar acı bunu böyle öngörüyor ve biliyor olmanız kötü bir şey yani. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz ama bu kötü bir şey.
İşte Sayın Mehmet Şimşek'in söylediği, biraz önce paylaştığı buydu zaten.
Evet.
Hazırlıyorlar. Yani TÜİK'in verilerine de tepki olmasın diye, yani bir taraftan TÜİK düşük açıklıyor ama bakın buna kızmayın, üzülmeyin.
Tabii, evet.
Bir taraftan da iyi gidiyoruz, merak etmeyin. Bak veriler iyi. Siz bunlara takılı kalmayın. Genel olarak biz ekonomiyi toparlıyoruz. O yüzden TÜİK verilerine falan kızmayın. Neyse inanın, güvenin demeye çalışıyorlar.
Peki bir şey söyleyeceğim Özgür Bey. Bunu mesela sonuç olarak bu gerçeği yansıtmadığı için arka planda, perde arkasında onlar çalışmalarını yaparken evet halka karşı bunu perdeliyor olabilirler ama arka planda bu çalışmaları yaparken daha da hani kötüye gidecek, daha da işte çıkmaza girecek, ellerindeki veriler çünkü aslında gerçek veriler değil, gerçek verilerle bir mücadele veriyorlar kendileri aslında. Şeyi anlatmaya çalışıyorum, sormaya çalışıyorum ve bir türlü nasıl soracağımı anlatamadım. Dedim ya teknik olarak. Yani bütün
Ben şöyle söyleyeyim Şebnem Hanım size. Devlet 1 Ocak'tan itibaren pasaport, pasaport harçları, motorlu taşıtlar vergisi, kendi devletin vergi resim harç, damga harçlarına %58.46 oranında artış yapacak.
Oo,
Neden devlet %58.46 artış yaparken neden emekliye %38?
para yok emekliye. <chuckles> Emekliye para yok.
Ama bakın kendi gelirlerine devlet yeniden değerleme oranında arabanız var, motorlu taşıtlar vergisi mi ödüyorsunuz? Onu %58.46 zamlı ödeyeceksiniz Ocak'ta ve Temmuz'daki taksitlerinizde. Pasaport mu alacaksınız? Devletin vergisi, devlete ödeyeceğiniz vergi, resim, harç, pul. Bakın %58.46 artıyor. Ama emekli aylıkları %38. Öyleyse emekli aylıkları %58 artsın, devletin kendi gelirlerine %38 artırsın.
Bak, ya bir de mesela öyle haberler var ki şimdi bunları insanlar okudukça daha da çileden çıkıyor. Mesela BDDK personeline işte hayat payı, hayat yaşamına bilmem ne payı olarak aylık işte 45 bin lira bir destek yapılacak deniliyor mesela.
Evet.
Vatandaş bunları da duyuyor ve hani iyice çileden çıkıyor. Yani emekliler, asgari ücretliler, hani memurlar, yapılabilene yapılıyor çünkü aslında. Bir tek emekliler ve asgari ücretliler işte dışlanmış durumda.